Uygulamamız şu şekilde olacak. File, New diyerek dokümanımızı açıyoruz. International Paper A4 boyutlarında oluyor. OK diyorum. Uygulamamıza bakalım neler varmış. Layer'ları tek tek gözlerini kapatıp sırayla uygulamamızı gerçekleştirelim. Önce arkadaşlar background'ı siyaha boyayalım. Burada olduğu gibi. Hemen background'a geliyorum ve Alt Backspace ile siyaha boyuyorum. Aynı zamanda dokümanınızı da kaydedin. Command Shift S. Proje klasörüm olan masa üstüne bugünün tarihini atmış olduğum Occupants Movie Poster'in içine ismiyle kaydediyorum. Sonra ilk imajım olan arkadaşlar bu imajı, evin bulunduğu imajı place ediyorum. File, place. IMG klasörünün içerisinde 70.000'de başlayan place ve bunu dokümanımın alt kısmına hizalıyorum.
Hocam ben o resimleri nereden bulacağım?
Size vermiş olduğum proje klasörünün içerisinde var. Burada bakın arkadaşlar, levels. Burada level'i uygularken değerleri görmemiz lazım tabii ki. Bakayım değerler nelermiş. Değerleri görebilmek için iki kez tıklıyorum. Bakın hemen değerleri görüyorum. 0, 55. Geldim. 0, 55. Tamam. Sonra alttaki imajı maskeleyeceği için ne yapıyorum? Şuradaki The Adjustment Effect All Layers Below Clip to Clip to Layer diyorum ve alttaki imajı ne yapmış oluyorum? Maskelemiş oluyorum. Siz de yapın aynısını. Maskeyi seçiyorum. Sonra üst rengimi siyah yapıyorum. X'e basarak. Sonra brush'ı alıyorum arkadaşlar, bakın. Brush'ımın hardness değerini şöyle arttırıyorum. Yani 19 piksellik brush'ı alıyorum. Hardness değeri de %100. Ve şu kısma uygulamaya başlıyorum bakın.
Ben böyle bir şey kaldıramam.
Nerede?
Biraz size'ını büyüteceğim. Şu şekilde.
İçini de boyuyoruz.
Evet. Onu görünür kılabilmek için bunu yapıyoruz.
Efendim?
Alamıyorum.
Dağları da göstereceğim.
Alt vardı ya. Ben de aradım telefon vardı.
Ne bu?
Devam edeceğim oturacağım.
O değil. Şu var ya. Tamam, aynen.
Sonrasında biraz daha büyütüyorum. Ve bu kısmı hemen
Şunu aynen orası bende. Şu
görünür kılıyorum.
alttan zaten daha olsun. Alttan sonra.
Bunu yapmanın bir başka yöntemi de şu şekilde arkadaşlar. Command Alt Z diyerek işlemleri geri alayım. Şu şekilde. İlk haline gelsin. Command D diyorum, seçimden çıkıyorum. Önce level'i uyguluyorum. Değerimiz 255 değildi, 55'ti, değil mi? Ardından şunu yapıyorum. Gözü kapatıyorum. Quick Selection'da mavi alanı seçiyorum. Sonra Command Shift E deyip seçimi ters çeviriyorum. Level'in gözünü açıyorum. Maske kısmına geliyorum ve içini Alt Backspace ile boyuyorum. Command D diyerek seçimden çıkıyorum. Bunun üstüne bir tane daha level ekleyeceğiz. Ama önce şunu maskeleyelim. İkisini birden seçtikten sonra şu şekilde.
Ne haber ya?
Diğer level için New Level. Oradaki değerler nelermiş ona bakıyorum.
0.65.
0.65. Bir tanesi 55, diğeri de 65. Hemen şuradan 0.65 değerini giriyorum. Ve bunu da Clipping Mask seçeneğine tıklayarak maskeliyorum. Yeni layer'ı açıyorum. İsmine zemin ışıklar diyorum. Ardından Polygon Lasso Tool'la buraya zemini oluşturuyorum.
Ve içini sarı renge boyuyorum. Command D. <clears throat>
Bizim ışıklar
Hemen buna filtre uyguluyorum. Filter, Blur, Gaussian Blur. Buradan Filter, Gaussian Blur Radius değerimi 16'ya çekiyorum. Ve OK diyorum.
Okey.
Ardından opaklık değerimi de 80'e, hatta 60'a düşürüyorum. Zemin oluştu. Bakın.
Hep farklı farklı layer'lar yapacağız değil mi hocam tüm ışıkları?
Evet. Evet. Diğer ışıkları hallediyorum şimdi. Bakın şurada bir tane eklenilmiş. Şurada. Kapının yansıması gibi. Hemen kendi uygulamama geçiyorum. Yakınlaşıyorum. Şöyle. Yeni bir layer daha. Kapı ışık ismini veriyorum. Bunu brush'la oluşturacağım arkadaşlar. Brush size'ını 19'a düşürüyorum. Hardness değerim 20. Şu şekilde. Ve boyamaya başlıyorum. Hatta biraz daha küçülteyim size'ı. Şöyle. Tam olarak şurada. Şöyle.
Kapının önündeki ama ya.
Ve buna da aynı şekilde filter, blur, Gaussian blur diyorum.
Tamam.
Buradaki blur değerim çok olmayacak.
Şuraya
Tam kapının olduğu yere ama kapı nerede görünüyor ki?
Maksimum
bende görülüyor da.
6. Ardından ne yapıyorum? Opaklık değerini de düşürüyorum.
Hocam bakar mısınız ya?
Bakarım.
Yine 20'ye mi acaba?
20 değil de 40'a.
Şu penceredeki ışıkları da yapalım. Bunun için yeni bir layer. Pencere ışık. Ve ne yapıyorum? Seçim aracımla Polygon Lasso Tool'la seçim alanları oluşturuyorum şu şekilde. İsterseniz şöyle yapabilirsiniz. Her çizdiğiniz şeklin içini hemen boyayabilirsiniz. Tabi sarı rengi boyuyorsunuz. Tekrar şu şekilde. Aynı layer üzerine de ekleyebiliriz nesneleri. Özel bir layer açmanıza gerek yok.
Bunları farklı yer açmamıza gerek yok değil mi hocam?
Gerek yok. Aynı layer'da çalışabiliriz. Biz uygulamanın son halini gördüğümüz için arkadaşlar gerek yok. Ama kendiniz bir şeyler üretiyorsanız mutlaka yeni bir layer'a bunu yapın. Çünkü o zaman geri dönüşünüz kolay olur. Evet, sanırım aynısını gerçekleştirdik.